Evet, videolarıma bozuldu. Durmadan sokuyorlar elime, ayağıma, bacaklarıma. O ölen akrabalarımın evindeki tuhaf kara sinek türü, böyle ufak orta boyu. Ee, Sineklerin e, kralı, yöneticisi, bokların efendisi o sineği soktu. Nasıl yakalayacağız şimdi ve nereden girdi? Nereden çıktı? <coughs> Tahminen anasının mağarasından. O bir tane daha yakalamış burada. Bunlar eski. Saklandı şimdi. Bak babalığa bak. Evet, kızdı be paylaşımlarıma. Hangisini acaba? Videoma mı yoksa Avanak Avni öncesi e, pedofil pornosu yok diye yazdığıma mı?